Sizlere Tekirdağ Muratlı'da 250 tane büyükbaş hayvan bakabileceğiniz, 1000 tane küçükbaş hayvan bakabileceğiniz her şeyle dört dörtlük hazır bir hayvan çiftliğini tanıtıyorum. 250 büyükbaş bakabileceğiniz 1200 metrekare büyüklüğünde, 6 metre yüksekliğinde çelik binadan oluşan büyükbaş ahırımız. Gördüğünüz gibi ızgaralara kadar mevcut. Tüm altyapı sistemi kurulu. Hayvan gübreledikten sonra bütün gübreleme otomatik olarak aşağıdaki gübre çukuruna iniyor. Çiftliğimizde 2021 model 110 beygir gücünde traktörümüz mevcut. Bu traktörümüzde de yem ezme makinesini kullanabiliyoruz. Vidanjörü kullanabiliyoruz. Yine çiftlikte çeşitli işleyişlerde kullanabildiğimiz 2021 model traktörümüz de yine çiftliğimizle beraber satın alacak kişiye devredilecektir. Çiftlikte konaklayabileceğiniz 64 metrekare güzel bir evimiz mevcut. 5500 metrekare arazimizin aşağı taraftaki küçükbaş hayvan ahılına kadar toplam 2600 metrekare kilit parke taşıyla döşeli tertemiz durumda. Hidrofor ve jeneratör sisteminin bulunduğu yer. Burada şebeke suyu bağlı. Onun dışında da 250 metre derinliğinde sondaj kuyumuz mevcut. Ekstra olarak da yine zemine gömülü 30 ton kapasiteli iki tane depomuz var. Bu hidrofor sistemi bu depolardan suyu hayvan çiftliğine aktaran sistemin bulunduğu oda. Burası süt sağım ünitesinden sonra sütlerin depolandığı bir alan. Burada 3 tonluk bir soğuk süt tankı var. Yine burada da 1 tonluk pişirme kazanı var pastörize işlemleri için. Bu tesiste yine buradaki malzemeler de sıfır ayarında pırıl pırıl duruyor. Aynı anda burada 20 tane hayvan son sistem sağılmakta. Sütleri de az önce size göstermiş olduğum depolarda depolanmakta. Bu bölüm yine hayvanların dinlendirildiği, açık alanın olduğu bölüm. Burası da lojman bölümümüz. Burada da yine tuvaletler, banyolar, çeşitli odalar mevcut. Odalar, depolama alanları mevcut. Çiftliğimizde yine 100 kW elektriğimiz mevcut. Onun dışında da elektrik kesintisi olması durumunda da yine 25 kW'lık bir jeneratörümüz de mevcut. Bölgede de zaten elektrik kesintisi sıklıkça karşılaşılan bir durumda değil.
Burası da 1000 metrekare büyüklüğündeki küçükbaş hayvan alanımız. Bu 1000 metrekare büyüklüğündeki bu alanda da yine kapasite raporları mevcut. 1000 küçükbaş hayvan bakımı yapabileceğiniz yine çelikten yapılmış tertemiz 1000 metrekarelik küçükbaş hayvan ağılı. Hayvancılık olur da mera olmaz mı? Tabii ki olur. Hayvancılığın olmazsa olmazlarındandır mera. Arazimizde direkt 620 dönüm meraya cephe. Sizler de belirli dönemlerde hayvanları meraya salarak besiciliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yerimiz Silivri'ye tam 70 kilometre mesafede, Mahmut Bey gişelere de 130 kilometre mesafede. Asfalt yolun üzerinde yaz kış çok rahat bir şekilde yerin başına gelebileceğiniz, pırıl pırıl kurulu, direkt hayvanlarınızı getirip hayvancılığa bir an önce başlayabileceğiniz mükemmel bir tesis. Detayların hepsi zaten videoda göreceksiniz. Burayla ilgili detaylı bilgi almak için ve çiftliğimizi yerinde ziyaret etmek için mutlaka bizimle iletişime geçin.